Büyük hakem hataları yıllardır konuştuğumuz mevzu. Galatasaray Samsunspor maçında yine bir yenisi yaşandı. Tabi herkes alınan puanı, kararın zirve yarışını nasıl etkilediğini konuşuyor. Samsunspor'un, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin açıklamaları geldi. Ama asıl tehlikeyi herkes atlıyor. Tüm dünyada eğlence olarak görülen futbol Türkiye'de bir stres kaynağı olmaya başladı. Kimsenin sahadaki adalete inancı kalmadı. Mücadele etmenin, iyi oynamanın maç kazanmaya yetmediğine inanan milyonlar oluşmuş durumda. Bu çok büyük bir sıkıntı. Etrafımdaki eğitimli, aklı başında insanların Süper Lig'den uzaklaştığını görüyorum. Gençlerin on üç on altı yaş bandının Süper Lig seyretmediğini görüyorum. Zaten bizim ligimizde statlardaki taraftar ortalamasının da on iki binlerde olması boşuna değil. Bu gidişat devam ederse üç beş seneye Premier Lig'in, Bundesliga'nın bizim ligimizden daha fazla reyting aldığını, daha fazla ilgi çektiğini göreceğiz. İnsanlar artık futbol seyretmek için Süper Lig'i değil, yabancı ligleri seyredecekler. Bu duruma bir an önce çözüm bulmak ve insanlardaki futbola güvensizliği bir an önce bitirmek lazım. Sizler de videonun altına yorumlarınızı yazın.